Sana kurban olurum, sana ölür. Nereye? Hadi o zaman gel. Yazım kurallarına başlıyoruz. Kurban oldum. Dön. Hadi başlayalım. Hangisi yazım yanlışı vardır? Her zaman dediğim gibi ders notunda burada çözdüğüm test yine ders notunda ünitenin sonunda mevcut. Artı her zaman söylüyorum. iki bin on beşten iki bin yirmi üç dahil iki bin yirmi dörde kadar olan bütün T Y T çıkmış sınav soruları ders notunun içinde var. Onunla bakacağız. Gel. Hocam hangisinde yazım yanlışı vardır? İstanbul'un derken özel ada geleni kesmeyle ayrılır. Aşinalık derken doğru. Zannımca derken doğru. E, Erenköy özel addır. Özel ada gelene kesmeyle ayrılır. Ama olu verdi derken bak yazıyorum. Olu verdi. Yapı verdi. Baka kaldı. Kurallı birleşik fiiller daima bitişik yazılırlar. Madde bir. Aslında soru değil. Madde tekrar diyoruz. Öyle düşün. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Herhangi sözcüğü birleşik yazılır. Bir de herkes sözcüğü birleşik yazılır. Bu ikisi dışında bütün herli kelimeler ayrı yazılır demiştik. O notu tutan bir kardeşim varsa zaten cevap Denizli. Bak diğerlerine bakmadım bile. Biraz birleşik yazılır. Bir takım rahatsız edici sözler. İki takım rahatsız edici sözler olmadığı için birin yerine iki gelemiyorsa bir takım birleşik yazılır. Ama bir takım elbise derken iki takım elbise diyebiliyorum. Yerine iki gelebiliyorsa ayrı. E, birdenbire ve biraz sözcüklerini zaten videoda söylemiştim. Daima birleşik. üç. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Şimdi uzun eşek derken ne demiştik? Birleşik isimlerde ikinci kelime anlamını kaybederse birleşir demiştik. E, eşek dediğimiz şey hayvan, doğru mu? E, uzun eşek derken ardaki buradaki bir oyun adı değil mi? İşte eşek anlamını kaybettiği için ve artık oyun adına dönüştüğü için uzun eşek nasıl yazılmalı kardeşim benim? Birleşik yazılmalı. Oyunardık değil. Ben sana ne demiştim? Eğer ünlü düşmesi olacaksa bu yazıda gösterilmeli. Oynardık olacak. Hasanlara derken özel adlara gelen lerler eki asla ama asla kesmeyle ayrılmaz. Komşumuzun oğlu Yusuf da bizimle gelirdi. Yusuf da derken D'da yer veya zaman bildirmediği için direkt nasıl yazılacak? Ayrı. Çünkü bağlaçtır. Ve çamaşırhane derken çamaşırhane, yazıhane, kahvehane, yani bunlar Nasıl yazılacak? Birleşik yazılacak. Haneler birleşiktir. Unutma. Cevap Edirne. Devam. Dördüncü soru. Hangisi yazım yanlışı vardır? Burası için yapılan bir takım çalışmalar. İki takım çalışmalar diyemem. Yerine iki gelemiyorsa birleşik. Evrak kelimesinde yumuşama olmadığını, yumuşamaya aykırılık olduğunu ses bilgisi videolarında anlattım. Evrakını masanın üstüne koydu. E, masanın üstü derken alt ve üst sözcüğü yer bildiriyorsa ayrı demiştim. Yer bildiriyor. Ben yirmi sene önce liseyi bir kasabada bitirdim. Buradaki lise özel bir kurum adı değil. O yüzden nasıl yazılmalıydı? Küçük yazılıp gelenek ayrılmayacak. Ama şöyle deseydi. Sıkıyorum. Atatürk Lisesi deseydi o zaman büyük yazılırdı. İşte cevabımız Ceyhan. Diğerlerine de bakalım. on dokuz otuzda saat ve dakikaların arasına nokta gelir ve küsurata göre gelir. on dokuz otuzda. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte cümlede kesin bir tarih varsa ay ve gün adı büyük yazılırdı. Devam. beş. Hangisinde yazım yanlışı yapılmamış diyor bir tanem. Bu köydeki ki'den sonra ler getir. Köydekiler diyebilir miyim? Evet diyebilirim. E, o zaman buradaki lerler gelebiliyorsa ki birleşik yazıdır doğru. Köprünün tarihi eskilere dayanıyor. Herhangi bir yazım yanlışı yapılmamış. O zaman birli olan seçenek olacak cevap. Anadolu'nun her köyünü herkes ve herhangi dışında her kelimesi ayrı yazılır, doğrudur. Karış karış gezmiştim. İkilemeler ayrı yazılır. Tek birleşik yazılan ikileme ise gitgideydi. Unutma. Tamam mıyız? E hocam burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam. E o zaman cevabımız bir ve iki. Ama diğerlerindeki yazım yanlış bulalım. Her şey derken şey daima ayrı yazılmalı. Spiker derken ne demiştik? İlk iki harfin arasına ünlü girmez. Ünlü girenler bir, tıraşta ı var. iki, kulüp kelimesinde u var. üç, trabzan kelimesinde ı var. dört, bir de kılavuz kelimesinde ı var. Bu dördü dışında arada ünlü olmayacak. Konunun uzun süre tartışılması sabırını, sabırını değil, ne olması lazım bir tanem? Sabrını olması lazımdı. Cevabımız bir ve iki. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Şimdi bak bir tane. Geceleyin arkadaşlarla bu parkta buluşuruz. Nerede buluşuruz? Bu parkta. D'da yer veya zaman bildiriyorsa birleşik. Öğleyin yemek için bu sahilde oluruz. Nerede oluruz? Bu sahilde. D'da yer veya zaman bildiriyorsa birleşik. Akşamleyin kimi yasaklar da çiğnendi. Bak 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 bak.
Yer ve zaman bildiriyor mu? Hayır. Hatta diyor ki diğer yasaklar çiğnendi. Bu yasaklar da çiğnenecek diyor. O yüzden D'da yer ve zaman bildirmiyorsa ayrı. Devam. yedi numara. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Yalan söylediğini anlayınca renkten renge olmaz. Ne demiştik? Renkten renge. Mesela ard arda da öyledir. Mesela ard arda değil. Yanlış. Ne olması lazım? Art arda olması lazım. O zaman bir numarada yazım yanlışı var. Gitti, gitti. Değerli bir eser ne var ki? Ki'den sonra ler getir. Ne var ki'ler olur mu? Olmaz. Ki'den sonra ler gelemiyorsa ki ayrı yazılır. Yazım yanlışı yok. O yüzden ikili olan seçenek de gitti. Devam. Ya da. Ya da kelimesi yani bağlacımız ayrı yazılmalı. Ama veya deseydi o zaman birleşikti. Cevabımız bir ve üç. Yazım yanlışı var. Hocam imam bayıldı nasıl birleşik? Bayılmak ikinci kelime değil mi? Bayılmak insanın rahatsızlanması. İmam bayıldı derken ne oldu? Artık yemek adına dönüştü. Bayılmak anlamını kaybettiği için yazım yanlışı var. E, otobiyografik derken G ile yazılıyor, doğru. Yumuşak G kullanılan üç tane kelime vardı kelime ortasındaki G'lerde. Dogmatik, pragmatik, etnografya, öge, paragraf, program hep G ile yazılıyordu. üç tane yumuşak G kullanılan kelime vardı kelime ortasındaki G'lerde. Coğrafya, fotoğraf, hatırla ders videolarımızı, bir de etnografya değil, etnografya, ama bunun yanına tuzağa koyacak topografya değil, topografya. Unutma. Etnografya diye yazar, yanlış, etnografya olacak. Topografyaya dikkat et. Peki hocam bu da tamam. Gelelim sekiz. Hangisi yazım yanlışı var? Sakarya Meydan Muharebesi. Özel bir savaş adıdır. Doğru. yirmi iki Kasım'da. Cümlede kesin bir tarih var mı? Var. Cümlede kesin bir tarih varsa ay ve gün adları büyük yazılır. Ay ve gün adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılacak. İstanbul'da on Ekim bin dokuz yüz doksan Pazar. Bakın kesin tarih var, büyük. Günün G'si küçük. Gün ne zaman büyük yazılırdı? Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü derken orada büyük yazılırdı. Her yıl, her kelimesi sadece herhangi ve herkesle birleşik yazılırdı. Ağustos'un. Hocam ama burada kesin tarih yok. Tamam, ek ayrılmamış. Satır başı olduğu için zaten büyük ya, cahil. dokuz. Yıllardır Kuzey-Batı Savaşı. E buradaki yön bildirmiyor. Bunlar ülkeyi kastettiği için büyük. Ama şöyle deseydi, atıyorum. Kuzey Afrika.
O zaman büyük. Ama gelip deseydi ki Afrika'nın Afrika'nın kuzeyi diyeydi ki Afrika'nın kuzeyinde Yozgat var. O zaman nasıl? <laughs> Küçük. Herkes doğunun batıyı. E, doğu ve batı kelimeleri ülke bildiriyorsa büyük yazılır. Doğru ki bu iki bin yirmi bir K P S S lisans sorusuydu. Aynı zamanda iki bin yirmi üç M S sorusuydu. Batı ve doğu ülke kastediyorsa büyük. Kuzey komşumuz bak yön bildiriyor, o yüzden küçük. Rusya ihracat yapıyor. Türkiye'nin güneyi ah Afrika'nın, Türkiye'nin yön adından sonra gelen, pardon, ülke adından sonra gelen yön adları küçük yazılır. Bu kadar. Bak Kuzey Balkanları diyor. O zaman büyük. on. Pamuk pamuk. Pamuk pamuk dediği ikilemedir. Pamuk pamuk ayrı. Hiç de umursamadığım. D da yer ve zaman bildiriyorsa bileşik, bildirmiyorsa ayrı. Akpak ikileme ayrı. Yağmurlu Nisan günü kesin bir tarih yok. yedi Nisan, üç Nisan diye doğru. Ne olur kelimesi böyle yazıyor zaten ünlü düşmesi oluyor. Ne olur? Şimdi her zaman yaptığımız bir şey var. Ö, Ö, Aker Hoca'yı seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Da. Evet şimdi gelelim kardeşlerim benim. Çıkmış sorularımızı konuşmaya ki söyleme gerek yok. Çıkmış sorular video ders notunda var. Oradan takip edebilirsiniz. iki bin yirmi iki T Y T'de iki tane soru sormuş. bir. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? on iki numarada soru ki önünüzde duruyor. A. Oldum olası. Oldum olası ayrı yazılır zaten. Yani çünkü bir anlam kaybı yok, bir şey yok. İkileme. Çeki düzen. E, düzmek, dizmek anlamındadır. Düzenlemek. E, çeki düzen derken anlam kaybı var. Birleşik. Saçı sakalı ikilemeler ayrı. Boyun bağı derken yine ayrı. Ama unutumu vermiş derken soru edatı mı mi daima ayrı yazılır. Unutumu vermiş, gelimi vermiş, aldın mı? O yüzden basit bir soru olmuş. on bir numaralı soru. Bakın e, birinci videoda şunu demiştim. Arnavut kaldırımları, Osmanlı seferleri, Yunan tanrıları. Lerler varsa küçük demiştim. Bakın on birin A seçeneğinde Arnavut kaldırımları diyor. K küçük yazılacak. Burada bir yazım yanlışı yoktu ve cevap neydi? on bir numarada Denizli'ydi. Çünkü iki noktadan sonra örnekleme varsa küçük harfle başlayacaktı. iki bin yirmi ikide karşımıza gelen sorular bunlarmış T Y T'de. Şimdi gelelim e, Aker Hocam neye bakalım? iki bin yirmi üç Milli Savunma Üniversitesi'ne bakalım. Neler sormuş Ö S Y M bize? Soruyu beraber göz gezdirelim.
Hemen açıyorum. İlk soru gelsin. Türkiye Cumhuriyeti derken büyük yazılır, doğru. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk derken doğru. Topkapı Sarayı derken büyük yazılır, doğru. Taşıyamadıklarım büyük. İşte Batı ve dünya kelimesine dikkat et. Birinci videoda anlattım. Türk halkı batıdaki ve dünyadaki benzerleriyle kıyaslanabilecek müzelere sahip olmuştur. E. Batıdaki ülkeleri kastediyor. B büyük. Dünyadaki ülkeleri kastediyor. Dünya gezegen anlamında değilse küçük. Cevap o yüzden Edirne'ydi. Diğer soru da kardeşlerim. Mesela konar göçer. Birleşik. Niye? Göçmek ve konmak başka şeyler. Konar göçer dediğim zaman anlam kaybı var. B seçeneğinde kaptı kaçtı. E, kaptı kaçtı gibi görünen arabası. Kaçmak başka bir şey. Kaptı kaçtı gibi görünmek eski anlamındadır. Kaptı kaçtı birleşik. C seçeneği okur yazar. Yazmak başka bir şey. Okur yazar derken başka bir şey. D seçeneği biçer döver. E, dövmek başka bir şey. Biçer döver artık aletin adı. Anlam kaybı var birleşik. Cevap Edirne. Arkasına bile bakmadan toplantı salonundan çekti gitti. Çekmek ve gitmek farklı şeylerdir. O yüzden anlam kaybı da yok. Ayrı yazılacaktı. <coughs> Peki Aker Hocam iki bin yirmi üç T Y T'de ne sormuş? Yine hemen ona bakalım hızlıca. Evet, şuradayız. Ayaküstü. Ayaküstü cümledeki anlamına bakalım. Bir sahafın uzattığı birkaç kitabı ayaküstü karıştırıverdi. Ayaküstü karıştırıverdi derken çabucak. E, üst anlam bildirme, yer bildirmediği için ayaküstü. O yüzden nasıl yazılacak? Birleşik. Ama şey deseydi, atıyorum. E, su ayak üstüne geldi. E burada yer bildiriyordu, ayrı yazılırdı. Dikkat et, burada doğru. Bilinçaltı. E, alt ve üst yer bildirmiyor, birleşik. Yanı başı derken baş kelimesini söylemişim, hatırlayın. İkilemeler olduğunda ayrı, baş başa, başa baş diye de örnek vermiştim. E, yanı başı derken ikileme ayrı. Uyur gezer. Gezmek başka bir şey. Uyur gezer olmak, uyur gezerlik bir hastalık adıdır. Anlam kaybı var. Birleşik cevabın denizde olması lazımdı. Akşam üzeri alt ve üst yer bildirmiyorsa birleşik. Karga burnu. Burun şunu ifade ediyor ama karga burnu dediğim zaman alet adıdır. Birleşik. Yazıhane, az önce cevap vermiştim. Yazıhane, çamaşırhane, kahvehane, bunlar ya da kıraathane, haneler birleşik. E, basınç ölçer, ölçmek başka bir şey. Basınç ölçer bir aletin adıdır, birleşik. Cevabımız Ceyhan. Ana dil nasıl yazılmalı kardeşim benim? Direkt ayrı yazılmalı. Çünkü dil anlamını kaybetmiyor. Ben Bayram ve Gizem, bir de siz üç artı bir yola devam. Noktalama sıradaki videomuz.